Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Süper Lig'in 7. haftasında Fenerbahçe, sahasında Antalyaspor'u 2-0 mağlup ederek zirve yarışında çok önemli bir 3 puanı hanesine yazdırdı. Sarı lacivertlilerin gollerini Anderson Talisca ve Sebastian Szymanski kaydetti. Maçın henüz 4. dakikasında Fenerbahçe gole yaklaşan taraf oldu. Brown'un sol kanattan gönderdiği ortada En-Nesyri kafayı vurdu, kaleci Julian gole izin vermedi. Devamında Talisca ceza yayından şutunu gönderdi, fakat Julian bir kez daha başarılıydı. Antalyaspor ise 42. dakikada net bir fırsat yakaladı. Van de Streek'in uzun pasında savunma arkasına sarkan Hasan Yakup İlçin, kaleciyle karşı karşıya kaldı ancak Asensio son anda müdahale etti. Dönen topta Storm'un sert şutunu Ederson çıkardı, ardından Semedo'ya çarpan top kaleye yöneldi. Oosterwolde çizgi üzerinde kritik bir hamleyle tehlikeyi uzaklaştırdı. İkinci yarıya daha baskılı başlayan Fenerbahçe, aradığı golü penaltıyla buldu. 62. dakikada Kenneth Paal'ın Nene'ye yaptığı müdahale sonrası hakem beyaz noktayı gösterdi. 65. dakikada Talisca, topu ve kaleciyi farklı köşelere göndererek takımını 1-0 öne geçirdi. Kalan dakikalarda oyunun kontrolünü elinde tutan Sarı Lacivertliler, Szymanski'nin golüyle farkı 2'ye çıkardı ve mücadeleden 2-0'lık galibiyetle ayrıldı. Bu sonuçla Fenerbahçe puanını 15'e yükselterek lider Galatasaray ile farkı yeniden 6'ya indirdi. Antalyaspor ise 10 puanda kaldı. Ligin 8. haftasında Fenerbahçe deplasmanda Samsunspor'a konuk olacak, Antalyaspor ise evinde Çaykur Rizespor'u ağırlayacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.